Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle aracınızın diferansiyelindeki yağı ne sıklıkla değiştirmeniz gerektiği hakkında konuşacağız. Diferansiyel, aracınızın tekerleklerinin farklı hızlarda dönmesini sağlayan önemli bir parçadır. Diferansiyel yağı, diferansiyelin düzgün çalışmasını ve asılmasını önlemek için gereklidir. Bu videoda diferansiyel yağının ne sıklıkla değiştirilmesi gerektiğini, hangi tür yağın kullanılması gerektiğini ve yağ değişiminin nasıl yapıldığını anlatacağım. Ayrıca diferansiyel yağının değiştirilmesinin önemi hakkında da bilgi vereceğim. Umarım bu video sizin için faydalı olur. İyi seyirler. Birçok insan diferansiyelin ne işe yaradığını bile bilmiyor. Şanzıman veya radyatör gibi otomobilin yaygın parçalarından biri değildir. Aslında bazı insanlar diferansiyelin ne işe yaradığını bilmeden araçlarının tüm ömrünü geçirirler. Ancak diferansiyel, aracınızın önemli bir parçasıdır. Tekerleklerin farklı hızlarda dönmesini sağlayarak viramları güvenli bir şekilde dönmenize yardımcı olur. Ayrıca aracınızın gücünü tekerleklere ileterek düzgün bir şekilde hareket etmesini sağlar. Diferansiyelinizin düzgün çalışması için düzenli olarak yağ değişimi yapmanız gerekir. Diferansiyel yağı, dislilerin asılmasını ve yıpranmasını önlemeye yardımcı olur. Ayrıca diferansiyelin aşırı ısınmasını önler. Peki, aracınızın diferansiyelindeki yağı ne sıklıkla değiştirmelisiniz? Bu, aracınızın modeline ve sürüş alışkanlıklarınıza bağlı olarak değişebilir. Ancak Kogu uzman, diferansiyel yağının her 48.000 ila 80.000 kilometrede bir değiştirilmesini önermektedir. Aracınızı zorlu koşullarda kullanıyorsanız, diferansiyel yağını daha sık değiştirmeniz gerekebilir. Zorlu koşullar şunları içerir: çekme, off-road sürüş, sık sık dur kalk trafiği, sıcak iklimlerde sürüş. Diferansiyel yağının değiştirilmesi zaman alıcı veya pahalı bir işlem değildir. Kogu otomobil tamircisi bu işlemi yapabilir. Diferansiyel yağınızı düzenli olarak değiştirerek, aracınızın diferansiyelinin uzun ömürlü olmasını ve düzgün çalışmasını sağlayabilirsiniz. Diferansiyel yağını kendiniz değiştirmek istiyorsanız, aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Aracınızı düz bir zemine park edin ve el frenini çekin. Diferansiyel tapasını bulun. Bu tapa, diferansiyelin alt kısmında bulunur. Bir kap hazırlayın ve diferansiyel tapasını gevşetin. Yağ boşalmaya başlayacaktır. Yağ tamamen boşaldığında diferansiyel tapasını sıkın. Yeni diferansiyel yağını diferansiyel doldurma deliğinden doldurun.
Doldurma deligi, diferansiyelin üst kısmında bulunur. Diferansiyel doldurma deligini kapatın ve aracınızı çalıştırın. Aracınızı birkaç dakika çalıştırın ve ardından diferansiyel yağ seviyesini kontrol edin. Gerekirse daha fazla yağ ekleyin. Diferansiyel yağını değiştirirken, eski yağı uygun şekilde atmanız önemlidir. Eski yağı yerel bir geri dönüşüm merkezine götürebilirsiniz. Diferansiyeliniz, aracınızın önemli bir parçasıdır. Diferansiyelinizin düzgün çalışması için düzenli olarak yağ değişimi yapmanız gerekir. Diferansiyel yağını ne sıklıkla değiştirmeniz gerektiği, aracınızın modeline ve sürüş alışkanlıklarınıza bağlı olarak değişebilir. Ancak çoğu uzman, diferansiyel yağının her 48.000 ila 80.000 kilometrede bir değiştirilmesini önermektedir. Diferansiyel, aracınızın tekerleklerinin farklı hızlarda dönmesini sağlayan bir mekanizmadır. Bu, viraj alırken veya farklı yüzeylerde sürüş yaparken önemlidir. Diferansiyel olmadan, tekerlekleriniz kilitlenir ve aracınızın kontrolünü kaybedebilirsiniz. Diferansiyel yağının ne sıklıkla değiştirilmesi gerektiği, aracınızın modeline ve kullanım koşullarına bağlıdır. Genellikle diferansiyel yağı her 40.000 ila 80.000 kilometrede bir değiştirilmelidir. Ancak aracınızı zorlu koşullarda kullanıyorsanız, örneğin sık sık çekme veya römork çekiyorsanız, diferansiyel yağını daha sık değiştirmeniz gerekebilir. Diferansiyel yağının değiştirilmesi gerektiğini gösteren bazı işaretler şunlardır: Diferansiyelden gelen gürültü, vites değiştirme zorluğu, aracın sallanması veya titremesi. Diferansiyel yağını kendiniz değiştirmeyi deneyebilirsiniz. Ancak bu işlemin karmaşık olabileceğini unutmayın. Diferansiyel yağını değiştirmek için gereken aletlere ve beceriye sahip değilseniz, bu işi bir profesyonele yaptırmanız önerilir. Diferansiyel yağının düzenli olarak değiştirilmesi, diferansiyelin düzgün çalışmasını ve aracınızın ömrünün uzamasını sağlar.